Selamun aleyküm. Nasılsınız Tuğra? Tahta adam iyi misiniz?
İyiyiz abi.
Güzel.
Bir dakika şimdi hemen başlayalım.
Oh.
Bir önce bir ölüm maçı girelim değil mi beyler?
Tabii ya.
Evet.
Bir eller ısınsın bakalım. Şimdilik istekleri alalım beyler.
Şarkı mı?
Yok. Ne şarkısı, şarkı yok. Yayına devam ki.
Bir-
Tahta adam ismin neydi? Senin ismin neydi bir de Tuğra?
Ben girmedim.
Seni yıkan.
Ben girmedim de.
Tamam beyler hadi girelim o zaman beyler. Hadi o zaman kendi aramızda yapacağız ölüm maçı. Haydi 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 hızlı hızlı.
Siz de girin ben gelirim.
Seni yıkan. Davet yolla gel.
Geldim.
Aleykümselam beyler hoş geldiniz. Ölüm kalım savaşı mı? Tam gaz mı? Ne yapalım? Tam gaz yapalım. Antrenman yap. Gelebiliyorsunuz. E-spora katılacakları alıyorum kardeşim. Discord'un varsa buyur gel. E-spora katılacakları alıyorum.
Abi bir dakika.
Discord'un var mı kanka? Instagram'ın var mı? Gelebileceğim mi e-spora? Ona göre. Boş yere gelme yani. Efe. Bu Efe bizim Efe mi?
Efe mi? Galiba bakayım bizim Efe galiba. Aa ya bizim Efe.
Ulan Efe niye yazmıyorsun? Gel tabii gel.
Sunucudaymış. Çekek mi?
Çekin abi.
Efe bir kanala gir. Bir tane.
Çocuk ölmemiş miydi ya?
Yo abi ölme ben onunla barıştım ya.
Seninle ne alakası var adam? Yayına da gelmiyordu.
Abi oyunda da aktif değil. Efe bir şey gir çekeyim.
Beyler yanlış olmasın bak. Orta düzey değiliz ha. İleri düzeyiz.
Yay.
Abi davet atabiliyor musun? Ay bir dakika.
Ay geleyim mi abine gel diyorum oğlum. Gel gel Efe. Allah Efe de başladı ya.
Gene başlıyoruz abi.
Abi ben kriz geçirmeye hazırım yine.
Geliyorum abi. Gel, geleyim mi abi? Gireyim mi abi?
Geliyorum abi.
Abi vallahi
Geleceğim abi.
Yemin ederim imtihanlar ya.
Coca-Cola mı? Bu bizim Efe.
Kanka sil direkt, sil direkt, sil direkt.
Ha.
Böyle bir isim tanımıyorum. Kanka böyle bir şey yazma chat'e sakın ha.
Efe banlıyorum.
Aman abi. Aman abi, aman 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 aman.
Sarıyer Coca-Cola yaz Sarıyer.
Beyler bu ismi söylemeyelim lütfen. Ve beyler.
Sarıyer yaz.
Sarıyer. Beyler kimin arka planında açık benim yayınımın sesi?
Geldi ya.
Benim değil. Ha benimmiş pardon.
Ben de benim açık sandım yani.
Kanka değiştir ismini.
Ben YouTube arkada
Boş versen. Tek Koko yaz ondan. O zaman tek Koko yaz o zaman kanka sen.
Sarıyer Coca-Cola da yaz. Bu DC'si mi lan?
Haydi beyler haydi tahta adam hadi. Sabahtandır.
Abi bir dakika.
Ayıp. Abi biz yayına eğlence katıyoruz.
<laughs> Arkadan para alıyoruz değil mi?
<laughs>
<laughs> Eğlendirin şunları falan diye.
Tamam kanka git gel bir şey bekle. Olmaz zaten bekleriz. Yiğit aleykümselam hoş geldin. Kanka ranked oynamayayım ki fazla.
İmmo.
Hiç oynamadım. Daha geçen oynadım bir el oynadım o da.
Abi Smurf'ün immosun.
Götür beni.
Geleyim mi? Geleyim mi?
Haydi beyler. Abi biz en iyisi tam gaz girelim ya gelin. Ölüm kalım savaşı. Ha. Ölüyorum gençler ölüyorum. Haydin gençler bir saatimiz var bak haydi.
Alo.
Beyler haydi beyler.
Tura.
Abi ben 2-3 dakikaya geliyorum.
Tamam kanka bekliyorum.
Geldim.
Alo.
Beyler vallahi en iyisi biz ölüm kalıma girelim. Zamanla geldikçe insanlar şey yaparız haydi.
Ay, geliyorum dur.
Ama birinizin arka planında lütfen çalan şeyi yani sesi bir kapatsın öncelikle rica ediyorum.
Benden gelmiyor.
Ben de kapalı.
Girdim girdim.
Ya da ranked mı girelim?
Uuu en sevdiğim.
El ısıtalım öyle girelim o zaman.
Abi istek attım.
Hadi bir ölüm kalım girelim sonra dediğimizi yapalım. Ranked girelim o zaman.
Abi ben arkada yemek yiyeceğim, çok oynayamam.
Tamam.
Abiler burada 4 kişiyiz, yayında 2 kişi nasıl oluyor ben anlamadım.
Abo.
Abi yayını ben izliyorum tek.
Valla bilmiyorum kim izliyor da yani ayıp gençler yani bu yaptınız. Bir ısınalım ya. Haydi bismillah. Bak. Allah Allah.
Oyun açıldı mı?
Oho içinden bile geçiyoruz neredeyse.
Bıçak yedi.
Beyler bak birinden sesim geri geliyor.
Abi benim zaten basmamış olduğundan gel.
Hatta adam. Kanka rank kasmadım hiç kasmadım. Her yer kablo dolu ya. Vallahi var ya.
Abi öldürdüm de.
Beyler her yerim dolu ki. Zaten oynamayı bilmiyoruz. Oha ya.
Pardon abi.
Bir şey olmaz lan.
Abi de arkada yemek yiyorum öyle oynuyorum.
Oğlum öldüm ya.
Abi şuraya bakar mısın ya? Hasbinallah. Abi bayağı oynamayı unutmuşum ha. Zaten bilmiyordum da. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim yani.
Tura. Tura.
Efendim?
Ha tamam. Ya Efe beni vurdu.
Üstündeydim.
Abi her yerden adam geldi mi deliriyorum böyle ya. Bak. Ping'e bakar mısınız? Kaçı görüyor Ping'e bak. Ping'e ping'e.
Abi Pink. <laughs>
Zaten oynamayı bilmiyoruz.
Abi biliyorsun ya, öyle deme. Eskileri biliyoruz.
Bak. Odin de çekmezsin burada ya. Burada da Odin çekmezsin ya. Yemin ederim burada da Odin çekmezsin artık yani ya.
Abi ben saldım.
Oğlum bela atamadım. Abi bir kere vurdum. Oo abi o pik ne?
Uçuyoruz ya, yapacak bir şey yok.
Adamı yüzlerde.
Saat 12 Felix. Saat 12'de. Bugün de var yayın, bilgin olsun ya. 45 dakika sonra bir daha yayın açacağım.
Her gün yayın var ya.
Bu ping niye böyle oldu bilmiyorum ya.
Adam Odin oynuyor ya.
Abi diyorum ya, kriz şok kriz şok.
Biz olsak küfür yerdik. Tuğra sana... Tamam. Oğlum belam gitti. Bitirdim. <laughs>
Elinize sağlık.
Antrenman yap. Eyvallah. Abi dereceli direkt aim ısınıkken.
Allah korusun.
Abi
Efendim kanka hadi dereceli giriyoruz.
bir kişi lazım.
Ama pingim yüksek abi, durun bir ya. MS'im yüksek. Neden böyle oluyor bilmiyorum ya. Bir dakika bakayım.
Ente. Abi sen şey davet atsana Premier.
Kanka şimdi atmıyorum. Kimse atmıyorum. O zaman haksızlık olacak.
O da doğru.
Bir kişi daha mı lazım? O zaman devam bu şekilde ölüm kalımı.
Bir deneyelim mi istersen?
Abi neden bu MS'i verdi? Bak burada MS 21 burada. Tahta adam şu sesi ayarla Allah için.
Ha, benden gelmiyor.
Senden geliyor.
Arkada yayın şey de yok.
Abi kimden geliyor o zaman ya? Bak şu an yok. Sen açtığın gibi oluyor.
Dereceli direkt. Vurdum. Abi sorak mı? Abi
Ne soracaksın kanka?
şey dereceli gelecek var mı diye.
Sorun, sıkıntı yok.
Tura tura.
Efendim?
Şu taba bassana bir şeyin adına bak. Benim altındakinin adına baksana.
Olmadı ya.
Oğlum ben niye oynayamıyorum ya?
Sadece mouse'la 2 kill aldım ya.
Adam yemek yerken oyun oynuyor.
O da bir yetenek ya.
<laughs>
Tahta adam seni de öldürdüm ha. Dikkat et.
Ama ben oynayamadım şimdi. Anlamadım.
Arkandaydım.
Of. Abi. <laughs>
MS'a var ya MS. Zaten oynamayı bilmiyoruz.
MS niye çıktı ya? Şu an niye oynuyorsun ama?
Yok ya oynamayı bilmiyorum. Bakma unutmuşum. Zaten oynamayı bilmiyordum da.
İkincisin.
Abi yemin ediyorum. Şşş, vallahi bak farkında. Şuraya bak ya böyle.
Adam koşarak Efe.
Ölmeyeceğim.
Efe bela attı.
Efe koşar. Efe koşarak vuruyor mübarek.
Efe altıncıyı vurdu.
Ama öttürdüm onu şimdi.
<laughs>
Hoş geldin Tuna. Abiler hayır hayır bu elden sonra mola vereceğim.
Tuna da gelsin 5'e gidelim.
Yarım saat mola vereceğim. Brawl Stars yayınına geçeceğim.
Abi bir şey yapmadık ki.
Abi ne yapayım bir şey yapamadık. Mecbur yapamadık. Kimse yok ki baksana.
5'e girseydik.
Olsun.
Bekleyin gece oynarız gece. Gece kaçmayın. Yine yayın yaparız. Gece yaparız.
Yay.
Abi.
Gece akacağız. Kaçmayın bir yere. Saat 12'den sonra bizim beyler.
Abi inşallah oynarız. Vallahi hiç şey sabahlamadım var ya.
Numaralarınız var zaten. Moderatörlerin numarası var yazacağım.
Yazacağım zaten abi ben sana yapayım.
Ararım ben sizi.
Dedim pizzacının numarasını vermişim değil mi?
Hayır abi ben.
Ben oynayamıyorum ya.
Abi baksana.
Eskiden 2'ye kadar yayın vardı.
Şimdi çalışıyoruz oğlum normal. Bir de evliyiz şu an. Çocuk da var artık.
Benim haberim yoktu çocuğun olduğunda.
İşte bak artık öyle. Aleykümselam.
Abi çocuk kaç yaşında?
Bir yaşında.
Ee, Ha! <laughs> Abi vurdu beni ya. Ya
Siz oynayın, ben burada ASM'ye çekiyorum.
ben Turay'ı bulamadım oyunda. Efe koşarak vuruyor ya.
Efe ile ile.
<laughs> Repleyelim ya.
Harbi ban yedirtmemiz yok mu Efe'ye? Beyler.
Ben
Ağlatalım mı Efe'yi?
Tura
Olur.
<laughs> olur. Ne yiyorsun?
Ayıp olur. Ayıp olur.
Ayıp mı olur? Ne yiyorsun da?
Yemek yiyorum.
Ne yiyorsun? Oğlum, yemek yasak değil ki. Abi arkandayım.
Kaç yedin lan, doğru söyle. Kaç yedin?
Söylersem ayıp olur.
30 canım vardı.
Ya bu çok iyi bir şeymiş. Herkes önümden geçip kaç gidiyor. Ben de onları izliyorum valla.
Tura yatıyor. <laughs>
Bak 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 2v1 attım bak. Ama öldüm.
Power rap ya. Efe'yi vurdum. İyi Efe. Oğlum. Ya bitir.
Kanka yavaş yavaş daha yeni girdik neredeyse. Beyler mola.
Power rap.
Saat 10'da hepinizi bekliyorum tekrar. Mola. Saat 10'da bekliyorum.
Efe'yi yaplayın. Efe'yi yaplayın.
Ben rap.